Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf kimya tekrar testi ile karşınızdayız arkadaşlar. Hemen birinci örneğimizden başlıyoruz. Aşağıda bazı orbital türlerinin L ve M L değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Orbitalleri bize vermiş. S, P, D ve F orbitallerini bize vermiş arkadaşlar. L, S'in L'si hatırlarsak arkadaşlar sıfırdı. P'nin L'si bir, D'nin L'si iki, F'nin L'si de üçtü arkadaşlar. M L değerleri ise arkadaşlar eksi L ve artı L değerleri arasında değerler alıyordu. S orbitalinin L'si sıfırdı. P orbitalinin dolayısıyla M L'si eksi bir ile artı bir arasındaydı. D orbitalinin ise arkadaşlar M L değeri eksi iki ile artı iki arasında ve F orbitalinin dolayısıyla M L değeri de eksi üç ile artı üç arasındaydı. Dolayısıyla verilen seçenekler hepsi de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Artı iki değerlikli iyonun elektron dağılımı bu şekildedir. Hemen artı iki yazdık arkadaşlar. Buradaki elektron sayılarını saydığımızda arkadaşlar kaç tane vardır? Burada yirmi yedi tane elektron olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman bu X elementinin atom ması kaç yaptı? yirmi dokuz yapmış oldu. X elementi dediğinden dolayı arkadaşlar artık X yirmi dokuza göre elektron dağılımını yapacağız. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S bir, üç D, burası da on şeklinde olacaktır. Burada yirmi dokuz istisnai bir durumda hatırlarsanız e, küresel simetriden dolayı buradaki S'teki bir elektronun D orbitaline vermiş oluyordu arkadaşlar. Dördüncü periyot elementi olduğunu söylüyor. Arkadaşlar en son yazılan S orbitalinin başındaki sayı bize periyodu veriyordu. Doğrudur. D ile bittiğinden dolayı B grubu elementidir. Doğrudur. Temel hal elektron dağılımı üç D on ile biter. Evet arkadaşlar doğrudur. Geçiş elementidir. D ile bittiğinden dolayı geçiş elementidir. Doğrudur. S orbitallerinde toplam sekiz tane diyor elektron bulunur diyor. iki, dört, altı bir de burada var yedi arkadaşlar. E seçeneği yanlıştır. Üçüncü örneğimize bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir atomun son katmanında bulunan orbital tam dolu veya yarı dolu ise atom küresel simetri özelliği kazanmış oluyor. Dolayısıyla S'den bitiyorsa S bir ve S iki ile küresel simetri özelliği, P ile bitiyorsa P üç, P altı şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Periyodik sistemde bir elementin küresel simetrik özellik kazanması için diyor aşağıdaki durumlardan hangisinin tek başına yeterli değildir diyor bize.
Birinci periyotta olması. Sevgili arkadaşlar, birinci periyotta hidrojen ve helyum elementi vardır. Atom numarası bir ve iki. Bu bir S bir, bir S iki. Yani S ile bittiğinden dolayı kesinlikle bu küresel simetri üzerini gösteriyor. Bu yeterli. F bloğunda bulunması. Bu bir kalsın. Şuna bakın. beş A grubunda arkadaşlar beş A grubu P üç ile biteceği için dolayısıyla doğrudur. Arkadaşlar hepsi yarı dolu olacaktır. Bu doğru. S bloğunda bulunması. S bloğunda arkadaşlar de, e, değerlik elektron sayısı burası S bir ya da S iki olacağı için burası da, bu da doğrudur. Atom numarası yirmi dört olması demek arkadaşlar elektron dağılımını yaptığımızda dört S bir üç D beş ile biteceği için burası da bu da doğrudur. O zaman B seçeneğimiz yanlış olmuş oldu. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Gazlarla ilgili bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki sistemde diyor musluk açılıyor ve gazlar sabit sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre son durumda piston nerede durması beklenir arkadaşlar diyor. Şimdi burada şunu hemen yapıyoruz. P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V son şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda iki çarpı üç altı, bir çarpı dört dört eşittir. Bu ideal pistonlu bir kap olduğundan dolayı son basınç sevgili arkadaşlar bir olacaktır. Burası çok önemli. Buna dikkat ediyoruz. bir olacaktır. V sonu bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla V sonumuz kaç olmuş oldu arkadaşlar? on V olmuş oldu. Şimdi bu on V'nin üçü burada olmuş olacaktır. Burası yedi olacaktır. Dikkat ederseniz burada iki bölme var. iki bölme dört litre. O zaman buradan yedi olması için nereye gelmesi gerekir? C D aralığına gelmesi gerekir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet. Burayı hemen hatırlıyoruz arkadaşlar. Eğer grafiğimiz bu şekilde ise bizim sıcaklık birimimiz neydi arkadaşlar? Celsius'tu. A noktamız neydi arkadaşlar? Eksi iki yüz yetmiş üç yani mutlak sıfır noktası şeklinde ifade ediyorduk. Buna göre diyor hangisi doğrudur? A noktası mutlak sıfır olarak tanımlanır. Doğrudur. Sıcaklık birimimiz santigrat derece yani Celsius doğrudur. B noktasında hacim diyor yirmi iki nokta dört litredir diyor. B noktasında aldığımız zaman arkadaşlar bir A T M olduğundan dolayı bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. Kütlece yüzde yirmi, yüzde yirmilik iki yüz gram sodyum hidroksit çözeltisini alınarak hacmi saf su ile bin mililitreye tamamlanıyor. Buna göre oluşan çözeltinin molar derişimi ne kadar diyor bize. Şimdi iki yüzün yüzde yirmisini aldığımızda sevgili arkadaşlar kaç gram yaptı? kırk gram yaptı. Bu bizim bulduğumuz iki yüz gram yüzde yirmilik çözeltinin içerisindeki sodyum hidroksitin miktarı. N eşittir N bölü M A'dan Buradan mol sayısını hesaplayabiliriz. M A'sını kırk olarak bize vermiş. Demek ki kaç mol varmış elimizde? Sevgili arkadaşlar bir mol. Dolayısıyla sodyum hidroksit var elimizde. Derişimini soruyor bize. Molarite eşittir N bölü V idi sevgili arkadaşlar. Mol sayımızı bir bulduk. Hacmimiz de bin mililitre vermiş. Bunu litreye çevirdiğimizde bir litre yapar. O zaman cevabımız bir molar olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuz. on üzeri altı miligram çözeltide çözülmüş maddenin miligram cinsinden miktarına milyonda bir kısım şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Fırat Nehri'nden alınan diyor dört kilogram su örneğinde sıfır virgül dört miligram diyor sülfat iyonu olduğu tespit edilmiştir diyor. Buna göre su örneğindeki sülfat iyonu derişimi kaç ppm'dir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, P P M'i sorduğu zaman bu genelde seyreltik çözeltiler için kullanılan bir ifade. Bizim ölçümüz şu: bir kilogram çözeltide çözülmüş olan maddenin miligram cisminin karşılığıdır. Burada arkadaşlar dört kilogramı bize vermiş. dört kilogramın içerisine kaç miligram çözülmüştür? sıfır nokta dört miligram çözülmüştür arkadaşlar. Bizim aradığımız ölçü neydi? bir kilogram içerisinde. bir kilogramda acaba kaç miligram çözülmüştür? Bunu dörde bölmüş. dörde böldüğümüz zaman sıfır nokta bir P P M şeklinde olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Geldik sekizinci soruda. sekizinci soruda arkadaşlar birkaç tane çözelti bize verilmiştir ve bu çözeltilerin kaynama noktalarının karşılaştırmasını bizden istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, kaynama noktalarını karşılaştırırken ortamda bulunan iyonların derişimleriyle kaynama noktaları doğru orantılıdır. Derişim, iyonların derişimleri toplamı arttıkça kaynama noktası da artacaktır. Şimdi burada potasyum klorürde kaç tane iyonumuz var? iki tane iyonumuz var. iki çarpı sıfır virgül sıfır beş sıfır nokta bir molar yapacaktır. Bu şeker arkadaşlar moleküler halde çözüldüğünden dolayı burada tanecik sayısı bir kabul ediyoruz. O zaman burası sıfır virgül sıfır beş olacaktır arkadaşlar. Burada üç tane iyonumuz olduğundan dolayı çarptığımızda sıfır nokta on beş molar yapacaktır. Şimdi bunun derişimlerini karşılaştırdığımızda Z'nin derişimi en büyük, sonra bir, sonra da ikincisi olacaktır. Yani Z'nin kaynama noktası en büyük arkadaşlar. Ondan sonra X'tir. Ondan sonra da Y gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Ne gazlarla ilgili bir örneğimiz arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte X ve Y gazlarının P çarpı V bölü R T oranlarının basınçla değişimini göstermektedir. Buna göre hangisi doğrudur? Basınç arttıkça X gazı ideallikten uzaklaşır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bu çizgi ideallik çizgisi. İdeal çizgisi arkadaşlar. Dolayısıyla dikkat ederseniz basınç arttıkça X bu çizgiden ne yapmış? Uzaklaşmıştır. O zaman doğru bir ifadedir. Y gazı X gazına göre ideallikten daha az sapmıştır. Dikkat ederseniz arkadaşlar Y gazı daha fazla sapmıştır. Dolayısıyla bu yanlıştır. X gazının moleküler arası çekim kuvveti Y gazınınkinden fazladır diyor. Arkadaşlar molekül ağırlığı ne kadar küçükse kütlesel çekim o kadar az olacağından dolayı ideale daha yakın olmuş olacaktır. Burada arkadaşlar e, tekrara baktığımızda X gazının molekül arası çekim kuvveti Y gazınınkinden fazladır diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnız bir olacaktır. Onuncu sorumuz gazların yayılma hızları molekül kütlelerinin kareköküyle ters orantılı olduğunu ifade etmiş. Buradan da arkadaşlar yukarıdaki sistemde aynı koşullarda diyor M bir ve M iki muslukları aynı anda açıldığında gazlar A noktasından kaç santimetre uzakta karşılaşırlar diyor bize. Hemen karşılaştırıyoruz. V neon bölü V S O üç diyorum. Molekül ağırlıklarının kareköküyle ters orantılı olduğu için S O üçün M A'sı seksen, dolayısıyla N on iki ise yirmi. Burada arkadaşlar dört yapıyor, dışarıya iki olarak çıkıyor. Yani neonun hızı iki V ise S O üçün hızı V kadardır. Dolayısıyla bu bir birim yol alırsa bu iki birim alacaktır. O zaman burada arkadaşlar bu kırk santimetre gelirse bu da arkadaşlar yirmi santimetre yol almış olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Hepinize kolay gelsin. Başarılar.